Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video çekiyoruz. Bu videonun amacı sokak hayvanlarına evdeki atık malzemelerden mama kabı yapımı. Şimdi mama kabı yapımına başlıyoruz. Öncelikle malzemelerimizin ne olduğuna bakacak olursak sert, herkesin evinde bulunabilecek sert plastik bir kabımız var. Ve su şişesi. Bu su şişesi de yine her zaman kolaylıkla ulaşılabilecek ya da suyu içtikten sonra boş şişe herkesin evinde sıkça bulunabilir. Çöpe gidiyor. Bunu çöpe atmak yerine böyle bir şeyde kullanmak istedim. Bant, koli bandı ve kesici alet. Şimdi öncelikle ben bu şişeyi bu plastik kabın ağzına göre kesip bunu buraya oturtacağım. Şöyle ölçüp kesime başlayalım. O zaman. Şu şekilde. Kolaylıkla kesebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Biraz daha kesmem lazım. Plastik kabımızı da kesebiliriz aslında. Şimdi daha rahat tutturmak için. Biraz sert. Evet. Şöyle. Bu şekilde kestik. Şurayı bir tık daha keselim. İşte bu şekilde içine oturtturabiliriz. Biraz dar oldu. Biraz daha keselim.
Şimdi oldu. Şimdi bunu sabitlemek için koli bandı yardımıyla iyi bir bantlıyoruz. Belki ömrü çok uzun süreli olmayabilir ama dediğim gibi bu aletleri evde sık bulacağımız için yenileyebiliriz sık bir şekilde. Şöyle etrafını bir bantlıyorum. Şöyle görüldüğü gibi. Çıkmaması için. Bantlıyorum. Evet arkadaşlar, son kısmı bu şekilde. Evde olduğum için bu şekilde gösterebildim. Hayvanlar bu kısımdan gelip yiyebilecek. Aynı zamanda içinde yem bittiği zaman ağız kısmından takviye yapabiliriz bittikçe. Bu şekilde dediğim gibi çok az bir malzemeyle çok kısa sürede yapılabilecek ve sıkça yapılabilecek mama kabı oldu. Teşekkürler.